Takvimler her yıl o günü gösterdiğinde yüreklerimizde aynı sızı, aynı derin saygı belirir. 10 Kasım, bir milletin en büyük kahramanını, kurucusunu, baş öğretmenini ebediyete uğurladığı o hüzünlü gün. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının yıl dönümünde ona duyduğumuz minnet ve özlemle anıyoruz. O sadece bir lider değildi. O bir hayaldi, bir inançtı, küllerinden doğan bir milletin ta kendisiydi. 1881 yılında Selanik'te başlayan hayat yolculuğu sayısız zorlukla, eşsiz zaferlerle doludur. Çanakkale'de "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" diyerek vatan savunmasının en büyük destanını yazdı. Ardından işgal altındaki bir ülkenin umutsuzluğa kapılmış halkını bir araya getirdi. Samsun'a attığı o ilk adım bir ulusun bağımsızlık meşalesini yaktı. Onun önderliğinde yedi düvele karşı verilen Kurtuluş Savaşı kazanıldı ve 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Atatürk sadece toprakları kurtarmakla kalmadı, bir ülkeyi baştan inşa etti. Eğitimi, sanatı, bilimi öncelik haline getirdi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdi. Harf inkılabı ile cehalete karşı en büyük savaşı başlattı. Onun "Hayatta en hakiki mürşit ilimdir" sözü, biz gençlere bıraktığı en büyük mirastır. Ancak her büyük hikayenin bir vedası vardır. Takvimler 10 Kasım 1938'i gösterdiğinde saatler 9'u 5 geçe. Dolmabahçe Sarayı'nda koca bir çınar devrildi. Sadece Türkiye değil, tüm dünya modern bir ulusun kurucusunu kaybetmenin derin acısını yaşadı. O an zaman durdu. Sirenler çaldı, hayat dondu. Bugün bile her 10 Kasım'da onun manevi huzurunda tüm Türkiye'de hayat durur. Bu sadece bir anma değil, ona olan sonsuz saygımızın ve bağlılığımızın en güçlü ifadesidir. Onun bedeni aramızdan ayrıldı ama fikirleri, ilke ve inkılapları, bıraktığı eserler bu vatanın her köşesinde yaşamaya devam ediyor. 10 Kasım'ı içine alan hafta bizler için Atatürk Haftası'dır. Bu hafta boyunca onun bizlere emanet ettiği değerleri, ilke ve inkılapları daha iyi anlamak için çalışırız. Peki Atatürk bize ne bıraktı? Cumhuriyet, en büyük eseri. Bağımsızlık, uğruna canını ortaya koyduğu en kutsal değer. İlim ve akıl, yolumuzu aydınlatan rehber. Gençlik, bütün ümidim gençliktedir diyerek güvendiği, bu ülkenin geleceği olan sizler. Unutmayın sevgili gençler, onu anmak sadece hüzünlenmek demek değildir. Onu anmak, onun gösterdiği yolda bilimle, akılla ve çalışkanlıkla ilerlemek demektir. Onun mirasına sahip çıkmak, Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatmak demektir.
Onun aydınlattığı yolda yürüyerek ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak hepimizin en büyük görevidir. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece geçmişimizin değil geleceğimizin de mimarıdır. Onun aziz hatırası önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor, ona olan sonsuz minnetimizi ifade ediyoruz.